Temelinde insan öğesini barındıran deniz taşımacılığında verdiği hizmetle adından söz ettirmeyi başarmış bir firma gelecek ekrana. 6 araçlık filosuyla denizleri aşan o firmayla yaptığımız röportajımızı izleyelim.
Hedef Gümrük Müşavirliği ve Hakan Denizcilik Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Dilmaç yanımızda. Hakan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Efendim siz de şehrimize hoş geldiniz.
Teşekkürler. Çok kısa kendinizden bahseder misiniz?
1967 Samsun doğumluyum. İlk orta lise eğitimimi Samsun'da tamamladıktan sonra üniversite eğitimi iktisat bölümünü bitirerek bu mesleğe başladık. 8 yıl çalışan olarak çeşitli bir şirketlerde çalıştıktan sonra sene 93 yılında kendi şirketimizi kurduk. 93 yılından beri de dış ticaret yapan firmalarımıza ama acentelik olarak ama gümrük müşavirliği olarak hizmet vermekteyiz efendim.
Yani sektörde çekirdekten yetiştiniz diyebiliriz.
En alttan diyelim efendim.
Daha da alttan. Peki şirketinizin kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim efendim, babam da denizcilikle uğraştığı için çalışan olarak tabii. O zaten beni bu işe teşvik etti. Akabinde çalışan olarak başladığım bu işime ilerleyen zamanda sektörde boşluğu görünce kendim de yapabileceğime inanarak bu işe başladım. Hiç eleman yokken yanımda sıfır tek başıma çalışırken şu anda Allah'a şükür 21 kişiyle sektörde hizmet verir bir konuma geldik.
Peki kuruluşunuzdan bugüne kadar kat etmiş olduğunuz yollardan bahseder misiniz? Çünkü 25 yıllık bir firmasınız.
Şöyle söyleyeyim efendim, kat ettiğimiz yol, başladığımız yer bir çantaydı. Elimizde çantayla başladık. O çanta hala yanımızda. O çantayı kaybetmedik biz. Sabırla, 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 azimle mutlaka başarıya ulaşılacağına inanıyorum. O noktada asla sabrımızı ve azmimizi kaybetmedik.
Hakan Bey, şirketin kalite politikası nedir?
Kalite politikamız efendim müşterilerimizin beklentileri doğrultusunda. Aman bunu da ben yapmam, bunu da biz yapmayız, bu bizim işimiz değil demeden müşteri ne isterse hizmet noktasında o noktada bütün hizmetlerimizi firmaya sunuyoruz. Bundan asla da taviz vermedik. Başarımızın sırrı da hizmet kalitesini yüksek tutmak, müşterinin beklentileri doğrultusunda. Sizin istediğiniz gibi değil, müşterinin istediği gibi hizmeti verebilmek önemli olan burada. O bizi başarıya götürdü.
Pekala. Hakan Bey, şirketinizde konusunda uzman ekibiniz var. Bunlardan da bahsedin lütfen.
Şöyle söyleyeyim efendim, artık 2000 yılında yayınlanan kanunla beraber zaten Bütün şirketlerde yetkili ve sertifikalı elemanlar olması gerekiyor. Bunlar için de zaten ama diğer sektörde bu izni, sertifikaları almış kişiler yazıhanemize katıldı. Ama kendimiz alttan yetiştirdiğimiz personelimizle beraber bu şeyi sağladık, sertifikasyonu sağladık. Yani yetkisi olmayan zaten bu işlemleri yapamaz.
Peki her sektörde bazı sıkıntılar mevcut. Siz sektörde ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz?
Bizim sektördeki en büyük sıkıntımız kalifiye eleman, yetkili eleman. En büyük sıkıntımız o. Yeni nesilden yani çok çabuk bir yerlere varmak istiyor. Az sabırlı olmalarını, az gayretli olmalarını, aldıkları eğitimi, bu bir meslek dalıdır. Bunu meslek dalı olarak kimse görmüyor. Çok ciddi, güzel bir meslek dalıdır. Bu meslek dalını meslek olarak arkadaşlarımıza gösterebilirsek, sektördeki eleman açığı, Türkiye'de gümrük müşaviri ve müşavir yardımcısı işsiz yoktur. Bakın, bunun altını çizerek söylüyorum. İşsiz gümrük müşaviri ve gümrük müşavir yardımcısı yoktur. Bilakis eleman açığı vardır. Lütfen arkadaşlarımız bunu meslek olarak görsünler. Bu bir istihdam kapısıdır. Çok ciddi bir istihdam kapısıdır. İktisat, işletme, mali, hukuk okuyan arkadaşlarımız bu işe meslek olarak yönelsinler. Ve başarırlarsa gerçekten önleri çok açıktır.
Peki hizmetlerinizden, faaliyet alanlarınızdan bahsedin lütfen biraz da.
Şöyle söyleyeyim efendim, gemi acenteliği alanında yurt dışından gelen giden gemilerimize, Türk ve yabancı bayraklı olmak kaydıyla gümrük kanunu çerçevesinde ve denizcilik müsteşarlığının vermiş olduğu yetkilerle acentelik hizmeti vermekteyiz. Bunun yanında gümrük müşavirliği olarak da ithalat ihracat yapan firmalarımızın gümrük nezdinde işlemlerini başlayıp sonlandırıyoruz. Yaptığımız işlem kısaca budur. Ama tabii bunun içinde bütün resmi kurum kuruluşlarla beraber bu işlem yürütülüyor. Sadece gümrük olarak düşünmeyin, bunun yanında tarım olsun, ziraat olsun, TS olsun, bütün kurum kuruluşlarla mevzuat neyi gerektiriyorsa, mevzuatın gerektirdiği çerçevede kurum kuruluşlarının izin, onay ve denetimleri yapılarak gümrük işlemleri sonlandırılıyor. Kısaca işlemimiz budur.
Anladım. Hakan Bey, deneyimli bir iş adamı olarak sektörü bizim için yorumlar mısınız ve siz sektörde kendinizi nasıl konumlandırıyorsunuz? Önemli bir oyuncu konumunda var mısınız?
Öncelikle şunu söyleyeyim, asla bir önemli oyuncu konumunda değiliz biz. Biz sadece sektörde müşterilerimize hizmet etmek için var olan bir şirketiz. Bunun yanında nasibimiz neyse o kadar kazanırız. O fazla bir iddialı olmaya da gerek yok bu işte. Mühim olan sürekli olabilmek. Mühim olan sabırlı olabilmek. Sektörün önü çok açık.
Çok açık. Yani Türkiye'nin dış ticaret hedefimiz 500 milyar dolarsa ihracat hedefimiz bu bizden geçiyor. Bu bizden geçiyor. O yüzden bu sektörde yeni oyunculara, yeni partnerlere, yeni arkadaşlara çok büyük ihtiyaçlar var. Bu işi meslek olarak yapacak. O yüzden yani iş arayan, üniversite bitirmiş, ne kadar arkadaşım varsa bu mesleğe eğilsinler. Bu mesleğe eğilsinler. Bu mesleğin önü çok açık. Eskiden Türkiye'nin dış ticareti 10 milyar dolardı. Şimdi 200 milyar dolar. Bunlar gümrüklerden giriyor çıkıyor.
Pekala, 2015'i değerlendirecek olursak hedeflerinize ne oranda ulaştınız? 2016'ya güvenle bakabiliyor musunuz?
Bin şükür hedeflerimize ulaştık. 2016'yı çok daha iyi görüyorum. Çok daha iyi görüyorum. Yani ülkemizin hedeflerinin yüksek olduğu yerde bizim hedeflerimizin düşük olması asla düşünülemez. Biz bu sektörde en iyi olmak zorundayız. En iyi hizmeti vermek zorundayız. Bunun için de hedeflerimizi yüksek tutacağız. Ülkemizle beraber kalkınacağız. Ülkemizin dış ticareti büyüyecek, biz de büyüyeceğiz. İthalat olsun, ihracat olsun. Ama anlık yaşanan, konjektürel yaşanan şeyler genele şamil değildir. Ülkeler kalıcıdır. Bu ülkeler arasındaki sorunlar çözülür, her şey biter. Mühim olan bu ülkeyi ileri götürmektir. Bunun için de el birliğiyle gece gündüz hepimiz çalışacağız.